Oğlum okula geç kaldım. Koş lan koş koş koş. Hocam.
Hocam neden geç kaldın oğlum?
Hocam. Yapacak bir şey yok ya.
Getir elini bakayım, böyle yap.
Tamam hocam. Durun kapıyı kapatayım.
Gel bakalım sen. Yap böyle elini. Al. Al.
Hocam. Bir daha yapmayacağım.
Al. Al sana. Bir daha geç kalmayacaksın.
Anladım hocam. Tamam. Anladım ben.
Evet, beş artı beş on beş eder. Sonrasında <laughs> iki artı bir üç eder.
Vay hocam.
Evet. Dersimiz bitmiştir. Teneffüse çıkın. Hmm.
Merhaba hocam.
Merhaba, günaydın.
Günaydın hocam.
Evet, iki artı iki beş eder.
Tamam hocam.
beş artı beş üç.
Hop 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 durun beyler.
Aa, Elon Musk.
Elon Musk'ım ben.
Elon Musk abi.
Elon Musk'ım beyler.
Elon Musk abi.
Oh.
Para dağıtıyorum.
Wow, abi dağıt, abi dağıt, abi. Abi dağıt.
Paralarım gitti mi? Dolarlarım vardı gitti mi?
Alıyorum seni. Alıyorum ben. Elon Musk abi, sen de sırf Türkçe konuşuyorsun.
Boğazımda kalsın.
<laughs>
Boğazım. Türkçe öğrendim çocuklardan.
Abi ne zaman da İstanbul'a geldiğini öğrendim.
Boğazımda kalsın. Boğazımda kalsın diye.
Kanka sen neden bugün gelmedin okula ya? Bugün okula Elon Musk geldi.
Kanka. Lan Elon Musk mı geldi lan cidden? Lan ben okula gelince geç kaldım diye elime cetvel yok. Sen gelince okula Elon Musk par- para saçıyor anasını. Aga ben çok sinir oldum, kapat. Bye bye.